Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bu videoda sizlere exploit nedir, nasıl kullanılır, script nedir, nasıl çalıştırılır vesaire bu şekilde, yani sıfırdan hiçbir şey bilmiyorsanız Roblox'a nasıl hile açacağınızı göstereceğim. Kanalımda o tür videolar var ancak yani sıfırdan açmalık bir video yok. Bu da çok istendiği için bir çekeyim dedim. Yani mesela buradaki script'i nasıl çalıştıracağınızı vesaire göstereceğim. Zaten burada gösteriyorum da şimdi her şeyi biraz anlatarak, yani mesela exploit'in ne olduğunu anlatarak o şekilde bir video çekeyim dedim. Çok isteniyor zaten. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar exploit nedir? Onunla başlayalım. Somut örneklerle gitmemiz adına buradan ben bir Fluxus'u açayım. Fluxus'u açıp o şekilde göstereyim. Mesela arkadaşlar Fluxus bir exploit. Executor de deniyor bunlara. Injector de deniyor. Ne derseniz artık, ben genelde executor veya exploit'u tercih ediyorum. Fluxus'u açtığımızda gördüğünüz gibi burada script yapıştırma alanları vesaire var. Kısaca arkadaşlar exploit'ler script'i çalıştırmanıza yarar. Yani exploit'ler tek başına hiçbir işe yaramazlar ama script'iniz olduğu zaman, mesela diyelim neymiş burada, Ro-Ghoul script'i var mesela. Kanalda var bu arada onun videosu. Bunu mesela nasıl çalıştıracaksınız? Yani exploit olmazsa bunu hiçbir şekilde çalıştıramazsınız. Ama exploit olduğunda arkadaşlar şu kısımlara genelde buralarda oluyor. Başka exploit'ler de var, biraz anlatacağım. Buraya arkadaşlar bunu yapıştırıyorsunuz ve run dediğinizde eğer oyundaysanız ve injectlediyseniz script'i çalıştırıyor. Executörlerin temel amacı bu. Başka başka amaçları da var ancak en temel amaçları bu. Başka başka dediğim amaçlarda mesela şey falan, şey falan yapabilirsiniz yani. Burada biraz hastayım, kusura bakmayın. Mesela F P S unlock vesaire yapabilirsiniz ancak onlarla pek işimiz yok. Yani exploitlerin amacı bu. Scriptler de bu şekilde çalıştırılıyor. Şimdi başka bir ton exploit var arkadaşlar. Mesela ne var? Scriptware. Bir sürü exploit var ya. Scriptware vardır falan. JSploit, Furk vesaire, yani Fluxus. Ne ararsanız K R N L vesaire, Proton. Yani bir ton exploit var şimdi, hepsini tek tek saymaya gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ücretsiz exploitler de var, ücretli exploitler de var. Ücretsiz olarak exploit kullanacaksanız her şeyi indirmemeye dikkat edin arkadaşlar. Ücretli olarak kullanacaksanız da zaten pek bir derdiniz yok. Ama ücretli olarak kullanacaksanız ülkemizde bir, e, exploit satışı olmadığından bir tane var. İsim vermek istemiyorum ancak çok saçma sapan bir şey yani. Çoğu kişi anlamışsınızdır zaten. Şu an bizim Türkiye'deki biraz popüler bir exploit var. Yani bomboş bir exploit zaten. Fluxus'un A P I'sini kullanan bir exploit. Yani bir ara bir biraz konuş, gerçekten bomboş bir exploit. Almanızı kesinlikle önermiyorum onu, haberiniz olsun. İsim vermiyorum ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Anlamadıysanız da boş verin zaten. Gerek yok. Şimdi dediğim gibi buradan script veri vesaire alabilirsiniz. Burada hiçbir şeyin reklamını yapmıyorum. Ücretli exploit almak isterseniz alabilirsiniz.
Şimdi geldik script bölümüne arkadaşlar. Bunun için bir oyuna gireceğim. O şekilde göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere scriptler nedir, script nasıl kullanılır, ne işe yarar temelde bunları anlatacağım. İlk olarak scriptleri anlatmak gerekirse arkadaşlar, scriptler şu şekilde yazılmış kodlardır yani. Script'in tabi tamamı bu değil yani, bu hikayesine inmem gerekirse yani üç yıldır falan bu işte olduğum için şimdi size onu da bir anlatayım bir kısa. İlgilenmiyorsanız bu hikayelerle arkadaşlar hemen bir otuz kırk saniye sonrasına atlayabilirsiniz. Ben bir onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu scriptler yani tabii ki kod bu değil. Normalde mesela bir şu an bulamadım öyle bir script. Çok eskiden vardı. Birkaç yıl önce başka türlü scriptler vardı. Mesela yani böyle değil de yani nasıl desem şöyleydi scriptler. Aşırı uzundu. Ve burada kodlarla oynayabiliyordunuz yani. Bayağı açık kaynak kodlu gibiydiler. Mesela girip kendi isminizi falan yerleştirebiliyordunuz. O tür şeyler yapabiliyordunuz. Scriptlerin çalınma olasılığı çok yüksekti. Hatta zaten isterse siz bile script'i çalabiliyordunuz yani. Kendi üstünüze yapabiliyordunuz. Bu şekilde bu yüzden arkadaşlar artık script yapımcıları vesaire bu tür şifreleme şeyleri kullanmaya başladık. Bu tür şifreleme şeyleriyle scriptleri koruyabiliyorsunuz. Bunu da bahsettikten sonra burada sizi ilgilendiren bir durum yok tabi. Öylesine bir anlatayım dedim. Diğer videolardan bir farkı olsun dedim videonun. Dediğim gibi scriptler bu şekilde kodlar. Peki bunları nasıl çalıştırıyoruz? Bunları alıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Kopyalıyorsunuz bunları. Flux'un içine geldik ya bak script falan bu tür yerler var. Yapıştırıyorsunuz. Tabi öncesinde Flux'u bir injectlemeniz gerekiyor. Veya hangi exploit'i kullanıyorsanız kullanın. Önce bu exploit'i injectlemeniz gerekiyor. Injectleme de arkadaşlar e, yani oyunun içine girmesini sağlıyor. Bu sırada size bir virüs hatası verebilir. Burada sizi yanlış bilgilendirmeyeyim. Eğer ki güvenilir bir exploit indirdiyseniz gidip oradan güvenli olarak işaretleyebilirsiniz. Zaten bununla alakalı videolar var kanalda. Ama diyelim başka bir e, executor'sa bilinmeyen bir şeyse rastgele bir şey indirdiyseniz virüs de girebilir. Ancak bu tür Fluxus, K R N L'de falan bu tür virüs durumlarıyla karşılaşmazsınız. Zaten ben de bu şu an benim virüs duvarımda deaktif edilmiş durumda yani haberiniz olsun. Bu şekilde kullanabilirsiniz bunları. Run diyoruz ve gördüğünüz gibi script çalışıyor. Bu şekilde scriptleri çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Her oyunun özel bir script'i var. Mesela bu script ne? Rogue olduğu için. Ben bunu gidip de jailbreak'te çalıştırmaya çalışırsam çalışmaz. Bu şekilde yani her oyunun kendi özgü scriptleri var. Ta ki şöyle bir durum var. Bazı scriptler hub şeklinde oluyor yani nasıl desem. Şöyle kendi kanalımdan göstereyim ben. Mesela arkadaşlar şuradaki script. Neredeydi o script? Buradaki script mesela bir hub. Zaten yazıyor şurada Eclipse Hub diye. Bunu mesela birçok oyunda çalıştırabiliyorsunuz. Bu tür scriptleri görürseniz bunları başka oyunlarda da deneyebilirsiniz. Zaten script'in içinde desteklediği oyunlarda yazıyor olur. Script'ler de bu şekilde yani bunları da bu şekilde çalıştırıyorsunuz. Bunlar da bir nevi kod yani.
Bu şekilde arkadaşlar, daha da bas-, fazla bahsedeceğim bir şey yok. Bir tık normalden ziyade kendime göre anlattım her şeyi ama olsun yani gayet anlaşılabilir şekilde. Yani temelde anlatacak olursak, videoyu bir kırk saniyede özetleyecek olursam, exploitler arkadaşlar scriptleri çalıştırmanıza yarayan programlar, scriptlerde her oyuna özgü olan kodlar. Bu şekilde videomuzu da burada bitirebiliriz. Bu arada Discord'umuza da katılabilirsiniz. Discord'da da bayağı bir şey var yani, haberiniz olsun. Zaten yakın zamanda bir yenilemeyi düşünüyorum. Script falan da alabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi birçok script de var. Diyorum ve hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.